İskenderun Atatürk Caddesi'nde, Balıkçı Barınağı karşısında yer alan altı Şubat depremlerinde büyük hasar alan Yıldız Plaza'nın yıkım çalışmaları bir süredir devam ediyor. Ancak önceki gün gerçekleşen yıkım sırasında binanın yan yatması, çevrede büyük panik yarattı. Yaşanan olay üzerine yıkım çalışmaları derhal durdurulurken, çevre güvenliği sağlandı. Yıkım yapılan alanın hemen bitişiğinde bulunan binalar için tehlike oluştuğu belirtilirken, vatandaşlar da tedirginlik yaşadı. Yıkımı üstlenen firma yetkilileri, çevreye zarar gelmemesi için daha kontrollü ve dikkatli bir şekilde çalışmaları sürdüreceklerini ifade etti. Yetkililer, yıkımın güvenlik öncelikli şekilde tamamlanacağını vurguladı.